Herkese merhabalar arkadaşlar. Cepmarket nokta com nokta tr YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size iPhone'da bulunan güzel bir özellikten bahsedeceğim arkadaşlar. Bu özellik eminim çok işinize yarayacaktır. Benim özellikle son zamanlarda çok fazla ihtiyaç duyduğum bir olay bu. Diyelim internette herhangi bir sayfada geziniyorsunuz ve o sayfanın görünümü P D F çıktısı almak istiyorsunuz. iPhone'da bu nasıl yapılıyor onu şimdi göstereceğim size. E, Safari uygulamasından ben bunu yapıyorum arkadaşlar. iPhone'un kendi e, tarayıcısı biliyorsunuz. Safari'ye girdiğimizde diyelim ki ben bu sayfanın e, P D F çıktısını almak istiyorum arkadaşlar. E, öncelikle e, şuradan alt kısımdan paylaşma e, ikonuna tıklıyorum arkadaşlar. Paylaşma ikonuna tıkladığımda benim karşıma böyle bir pencere geliyor. Ben burada e, daha fazla diyorum. Daha fazla deyince biliyorsunuz deaktif olan seçenekleri aktif hale getirebiliyorsunuz. Burada iPhone'un e, kitaplar uygulaması var. Gördüğünüz gibi ben onu aktif yapıyorum. Kitaplar uygulamasını aktif yaptıktan sonra e, o de, direkt o sayfanın P D F'ini çıktı olarak alıyor arkadaşlar. E, mesela benim şimdi son P D F aldığım şeye geldiğimizde gördüğünüz gibi yeni şeklinde e, yeni bir P D F oluşturdu oraya, yeni başlığı altında. Buradan diyelim ki başka sayfayı P D F almak istiyorsunuz. Buradan diyelim haberler diyoruz. Herhangi bir ya da Yandex'e girelim. Daha hızlı olması açısından. Direkt yine aynı ikona tıkladım. Yine daha fazla dedim. O varsayılanlarda göstermiyor kitaplar uygulamasını. Tekrar en aşağıya geldim. Kitaplar dedim. O direkt P D F hazırlanıyor şeklinde çıkartıyor. Ve e, o bulunduğunuz sayfanın kitaplar uygulamasına P D F'ini direkt atıyor arkadaşlar. E, bu şekilde siz de web tarayıcılarınızda bulunduğunuz sayfanın P D F'ini alabilirsiniz arkadaşlar. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.